Herkese selamlar arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hudutsuz Sevda'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Hudutsuz Sevda dizisi önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim arkadaşlar. Dizimiz gayet iyi gidiyor. Merak etmeyin, herhangi bir şekilde erken bir finalle karşılaşılmaz. Ve dizimizde biliyorsunuz bir düğün baskını oldu ve bu düğün baskınından sonra diziye veda eden birçok isim olacak ve yeni yeni isimlerin de dahil olması bekleniyor. Bizleri üzen kısım ise arkadaşlar yeni diziye dahil olacak kadın bir oyuncunun arkadaşlar Halil İbrahim ve Zeynep'in arasını açmaya çalışacağını göreceğiz. Tabii ki de arkadaşlar bizler böyle bir şey olsun istemeyiz ama önümüzdeki bölümlerde Zeynep ve Halil İbrahim'in arasının açılacağı gelen duyumlar yönünde. Tabii ki de detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki bu düğün baskınında kimler ölecek? En yakın arkadaşlarından Halil İbrahim'in Temel'in ölmesi bekleniliyor. Gerçekten Temel'in gidişi bizleri üzer. Umuyoruz ki böyle bir şey olmaz arkadaşlar ama fragmanda Temel'in bayağı bir kurşun darbesi aldığını görüyoruz. Detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.